Vallahi ben Nuri Sevgen'i beklettim ya, bunu bir yorum olacak. Nuri Sevgen günaydın.
Günaydın Barış Esen, günaydın Hakan Bey.
Günaydınlar.
<laughs> Biraz böyle şiveyle söyleyeceğim. Yurt dışına da mı çıkmayak <laughs> diye. Hani ya bırak 3.2 5 neyse insanlar çıksın, hani gezecekse gezsin, ticaret yapacaksa yapsın. Nuri Sevgen, geçen hafta Cuma'dan hakikaten iyi bir performansla kapatan Borsa İstanbul devraldık. Yeni haftanın gündemi neler var? Söz sende.
Bu hafta çok da büyük gündemler görmedim ben açıkçası. Atladığım bir yer varsa bilmiyorum gerçi ama genel itibariyle biraz daha durgun olabilir gündem anlamında. Ama tabii içeride en çok odaklandığımız yer kurlardaki hareketlilik. Şu aşamada 27 seviyesinin üzerinde güne başlıyoruz. Bakalım 27'nin altına tekrar inecek mi? 27'nin üzerine çıktık ve tam o sınırdayız. Orası sınır gibi oldu aslında. Oraya bakıyoruz. Ama hisse senetleri piyasası gayet olumlu duruyor. Bunda en önemli sebeplerden biri enflasyon. Enflasyon yükseleceği eğilimi ve bu noktada hisse senetlerini ucuz hale getiriyor. Ve sürekli geri çekilmeler de çok fazla geri çekilme gibi olmuyor. Gün içinde bir şekilde kar realizasyonları geldiği gibi sonrası tekrar alışlarla kendini eski yerine getiriyor. Endeks 100 tarafında dolar bazında da dolar sabit kaldığı için yukarı doğru bir hareket var. 270 dolarların üzerine çıktık. Buradaki hareket görüntü itibariyle 200 hatta 300 dolarlara kadar, 280-300 dolarlara kadar gidebilecek gibi görünüyor. İlk direncimiz 285 ama 300 doları görme potansiyeli var gibi. Dolar sabit kaldığı varsayımıyla konuşuyorum. Endeks 100 itibariyle baktığınız zaman, nominal bazda baktığınız zaman ben dolardan anlamam, bunu hesapla yapmaya gerek yok derseniz diye söylüyorum. Grafikler oldukça iyi bir cuma günü kapanış yaptı aslında. 7200-7300 seviyesinde bir direnç bölgesi vardı. Birkaç gündür orada zorlanıyordu. Hemen üzerinde kapattı. Bugün gördüğüm kadarıyla yurt dışı piyasalar da çok kötü değil. Buradaki hareket muhtemelen 7700 seviyesine kadar hareket devam ettirecek gibi görünüyor. Grafiği bozabilecek gelişme 7200'ün altına kalmasıyla mümkün olur gibi görünüyor. Yani hava itibariyle biraz yaz rehaveti olmakla birlikte borsa tarafında enflasyon beklentileri ve bilanço hareketleri yoğun devam ediyor. Ekonominin genelinde kurlardaki harekete bakılıyor. Çünkü dış ticaret rakamları, cari açık ve turizm sektöründe istenilen gelirlerin o kadar da yüksek gelmiyor olmasının belirtilerine baktığınız zaman kurlardaki baskı biraz rahatsız edici olmaya başlayacak sonbaharda gibi görünüyor. Bunun önlemleri alınamazsa diye zaten bir süredir söyleyip duruyorum. Siyah kuğu olmasın diye aslında herkes bunu söylüyor. Umarım bu önlemler alınır, yoksa kurlardaki hareket bu enflasyon baskı sebebiyle daha sert olabilir, endişesi taşıyor piyasa. Ve cuma günü de özellikle burada swaplarda bir hareketlilik görmeye başladık. TL swaplar önce 20'ler civarındaydı. Biz genelde haftalık ve aylıklara bakıyoruz. Geçen haftanın başında %20'ler civarındayken haftayı %40'lar civarında kapattık. Bu sabahki rakamlara henüz daha bakamadım ama o civarda başlayacağız gibi görünüyor. Londra daha henüz açılmadı. Saat 10 civarında açılacak. Bu noktada baktığınız zaman burada da bir stres birikimi hissediliyor.
Borsada yükseliş devam edecek gibi anlayabilir miyiz bu bütün bu hani enflasyon ortamı, finansal baskılama, borsada yükseliş devam edecek gibi anlıyorum ben.
Evet, çünkü hisse senetleri üzerinde biliyorsunuz yani bilançolar üzerinde maliyet muhasebe, özür dilerim, enflasyon muhasebesi yapılmıyor.
Evet.
Enflasyon muhasebesi olmadığı için de karlar nominal olarak geliyor. Yani kar artışı inanılmaz gibi görünüyor. Aslında enflasyonu buradan da çıkarabiliyoruz. <laughs> Ama baktığınız zaman bu enflasyon ne kadar üzerinde kalmış noktasına baktığınız zaman çoğu şirkette bu kadar da aman aman bir kar yok. Ama bu doğal olarak fiyat kazanç oranlarını ki hisse senetlerinde çok önemli rasyolardan biridir. Yani yatırdığınız parayı alacağınız temettüyle kaç sene sonra amorti edeceğinizi gösterir. Kira çarpanı gibi düşünmek lazım. Ve defter değerlerini, yani şirketin tasfiye edildiği anki nominal değerini bir şekilde düşürüyor. Bu da doğal olarak hisse senetleri ucuz hale getiriyor. Enflasyonun en önemli etkisi bu bence.
Evet.
Nuri Sevgen, çok kısa altın da soracağım. Her sabah konuşmuyoruz ama Emine Hanım da sormuş izleyicimiz, ons altın yorum alabilir miyiz diye. Şu an ons altın 1936 dolarda altının onsu. Şöyle sorayım. Geçen hafta bir tarım dışı istihdam geldi. Çok çok güçlü bir istihdam verisiyle karşılaşmadık. 1. 2. Bu hafta da Amerika'dan Perşembe günü yıllık enflasyon gelecek. TÜFE, Cuma'da üfe gelecek Amerika'nın. Yıllık %3.3 bekleniyor. Aylık 0.2. Yani enflasyon da biraz artık Amerika'da başını aşağı çevirmiş gibi görünüyor. Ons konusunda senin değerlendirmeni rica ederim.
Şimdi onsa baktığınız zaman bakacağınız şey aslında çok temel bir şey söyleyeceğim. En önemli gösterge Amerikan dolar endeksidir. DXY endeksi, yani DXY diye yazılan endeks. Bu çok önemli. Neden? Çünkü 6 tane para biriminin dolara karşı değerinin ne olduğunu gösterir. Bunun içinde %58'i euro dolardan oluşur. İşte sterlin vesaire gibi para birimleri var. Bu noktada dolar endeksi yükseliyor. Dolar endeksinin yükseldiği yerde altının yükselmesi mümkün değil. Çünkü altın dolarla fiyatlanıyor. Dolar değer kazanıyorsa altının değeri düşer. Biz buna ters korelasyon deriz. Bunun istisnai durumları var mıdır? Vardır. Nedir o? İşte Rusya'daki savaş benzeri olağanüstü parasal sistemi etkileyecek durumlar ya da uzun vadeli Amerikan dolarına olan güvenin zedelendiği durumlar söz konusu olabilir. Şu anda ikinci seçenek pek gündemde değil. O yüzden benim gördüğüm dolar endeksinde 103 seviyelerinde bir zorlanma var. Bu zorlanmanın etkisiyle altın da şuralarda dip yapıyor gibi. Yani nerelerde dip yapıyor? 1930'lar civarında dip yapıyor. Benim gördüğüm zaten gelebilecek en düşük seviyesi şu anda 1905 dolar falan civarı. Yani tabii ki her zaman her şey mümkündür ama bu grafiklere baktığım zaman, genel eğilime baktığım zaman 1905-1900 doların altına gelmesi zor. Gelse de kalıcı olmaz gibi görünüyor. Çünkü 200 günlük ortalamalar vesaire de oradan geçiyor. Benim altınla ilgili tavsiyem şu. 1947-1950 dolar civarı geçildiği zaman hareket hızlanacak gibi görünüyor. Ya oraları beklesinler ya da eğer ben dövize yatırım yapmak istemiyorum, KKM yapmak istemiyorum ama paramı da dövize endekslemek istiyorum diyenler için en güvenli yatırım tarzı aslında gram altın almak oluyor bu durumda. Çünkü altın ons bazında yukarı gitme potansiyeli taşıyor. Dövizin de yukarı potansiyeli var. Bu ikisini birleştirdiğiniz zaman dövizden daha çok fazla kazanma şansı ortaya çıkarabilir bence. O yüzden altın bu seviyelerden bence alım için uygun. Yani fiziki malları, kaydi malları o noktaya girmeyeceğim ama altın 1900 seviyeler hakikaten uygun gibi görünüyor. Kısa süreli özellikle enflasyon datasından sonra ve Fed'in de zaten belki birkaç ay sonra faiz indirimlerinden bahsetmeye başladıkları için de dolar endeksinde geri çekilmeler olacaktır önümüzdeki günlerde. O yüzden altının önü açık gibi görünüyor kısa vadeli.
Doktor Nuri Sevgen, çok teşekkür ederiz değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Kolaylıklar diliyoruz. Hakan abi sonuna geldik.